iki bin on üç yılına gidelim önce. Mali'nin başkenti Bamako'dasın. Hatırlarsın belki o zamanlar Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande hani kelimenin tam anlamıyla bir kahraman gibi karşılanmıştı.
Evet evet o görüntüler çok konuşulmuştu.
O zamanki Mali Cumhurbaşkanı ülkenin kuzeyini ele geçiren cihatçı gruplar karşısında çaresiz kalmıştı ve Paris'ten acil askeri yardım istedi. Fransa da çok hızlı yanıt verdi.
Hızla müdahale ettiler, doğru.
Şimdi zamanı ileri saralım bugüne. Aynı şehirde, Bamako'da bu kez tamamen farklı bir hava var.
Hem de nasıl farklı?
Gösterilerde Fransız bayrakları yerine Rus bayrakları dalgalanıyor, Fransa dışarı sloganları atılıyor. Ülkeyi yöneten askeri junta, Fransız askerlerinin ve hatta büyükelçinin ülkeyi terk etmesini istiyor. Yani oldukça çarpıcı bir değişim değil mi?
Kesinlikle çok çarpıcı, kısa sürede inanılmaz bir dönüşüm.
Üstelik bu durum sadece Mali'ye özgü değil anladığım kadarıyla. Fransa, bir zamanlar o geniş sömürge imparatorluğunu kurduğu Afrika'da, özellikle Sahra Altı bölgesindeki eski sömürgelerinde benzer bir etki kaybı yaşıyor, bir geri çekilme var.
Evet, bu genel bir trend haline geldi maalesef.
İşte bugünkü sohbetimizin merkezinde tam da bu konu var. Elimizdeki Arte belgeselinin metninden yola çıkarak Fransa'nın Afrika'daki etkisinin neden ve nasıl bu kadar e, belirgin bir şekilde azaldığını senin için anlamaya çalışacağız. Hadi gel bu karmaşık ama önemli konuyu birlikte derinlemesine inceleyelim.
Çok yerinde bir başlangıç. Çünkü bu değişim, altını tekrar çizmekte fayda var. Sadece haritalarda gördüğümüz askeri üslerin kapanmasından ibaret değil, hiç değil.
Daha derin bir mesele yani.
Aynen öyle. Bu çok daha derin, kökleri tarihe uzanan ve aynı zamanda günümüzün hızla değişen jeopolitik dinamikleriyle e, iç içe geçmiş siyasi ve ekonomik bir dönüşüm aslında. Ve tabii ki Afrika sahnesinde artık çok daha görünür olan yeni aktörler var. Özellikle Rusya ve Çin. Bunların yükselişiyle doğrudan bağlantılı bir durum bu.
O zaman şu askeri tablodaki değişimle başlayalım istersen. Çünkü en somut göstergelerden biri bu sanki. Beş yıl öncesini düşündüğümüzde Fransa'nın Afrika'daki askeri varlığı nasıldı? Kaynak metin bu konuda net bir resim çiziyor.
Evet, beş yıl öncesine baktığımızda Fransa'nın Sahra altı Afrika'da oldukça yaygın bir askeri ağı vardı, doğru. Savunma anlaşmaları çerçevesinde Cibuti, Orta Afrika Cumhuriyeti yani O A C, Çad, Nijer, Mali, Burkina Faso, Senegal, Fildişi Sahili ve Gabon'da üsleri bulunuyordu.
Bayağı geniş bir coğrafya.
Evet, oldukça geniş. Toplamda yaklaşık üç bin yüz elli asker bu üslerde görev yapıyordu. Bunlar arasında üç tanesi özellikle kritikti. Afrika boynuzundaki stratejik konumuyla Cibuti, Sahra bölgesindeki operasyonlar için merkez üssü niteliğindeki Encamena yani Çad'ın başkenti Ve Batı Afrika'daki önemli bir lojistik nokta olan Abidjan, Fildişi sahilinde, bu Fransa'nın kıtadaki güvenlik mimarisinin adeta bel kemiğiydi diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Peki bugüne geldiğimizde bu tablodan geriye ne kaldı? Dramatik bir değişimden bahsediyoruz galiba.
Hem de nasıl? Yani Fransız askerleri artan yerel tepkiler ve siyasi değişiklikler sonucunda Mali'den, Orta Afrika Cumhuriyeti'nden, Nijer'den ve Burkina Faso'dan tamamen çekilmek zorunda kaldı.
Dört ülkeden tamamen çekilmek. Bunlar önemli ülkeler düştü ilk.
Kesinlikle, özellikle Sahel bölgesindeki cihatçılıkla mücadelede kilit ülkelerdi bunlar. Ama bitmedi. iki bin yirmi dört yılı içinde Çad hükümeti, başkent N'Djamena dahil olmak üzere Faya Largeau ve Abeşe'deki Fransız üslerinin kapatılmasını talep etti.
Çad'dan da talep geldi yani.
Evet, benzer bir talep Senegal'den Dakar'daki üs için geldi. Fil Dişi Sahili Devlet Başkanı Ouattara, Abidjan'daki o büyük üssü Aralık iki bin yirmi dörtteki seçimlerden önce Fransa'ya geri vereceklerini açıkladı. Bu da önemli bir sembolik adım tabii.
Çok önemli.
Ve belki de en sonuncusu, Şubat iki bin yirmi dörtte son Fransız askerlerinin tam bin dokuz yüz altmıştan beri, yani bağımsızlıktan beri bulundukları Gabon'daki deniz üssünü terk etmesi oldu.
Yani o devasa askeri ağdan geriye kalanlar oldukça sınırlı, öyle mi anlıyorum?
Aynen öyle. Geriye kalan en belirgin varlık Cibuti'deki büyük üs. Orada hala yaklaşık bin beş yüz asker bulunuyor. Bu da tabii Fransa'nın Hint Okyanusu ve Kızıldeniz bölgesindeki stratejik çıkarları açısından önemli.
Anladım.
Bir de Gabon'un başkenti Libreville'de daha çok sembolik düzeyde eğitim ve işbirliği odaklı küçük bir askeri varlık kaldı. Yani o geniş ağdan eser kalmadı diyebiliriz rahatlıkla.
Peki bu ani bir çöküş mü yoksa daha uzun bir sürecin sonucu mu?
Aslında şunu belirtmek lazım, bu ani bir çöküş değil, daha çok uzun bir sürecin son halkaları bunlar. Fransa'nın Afrika'daki asker sayısı, kıta ülkelerinin bağımsızlıklarını kazandığı bin dokuz yüz altmışlardan beri istikrarlı bir şekilde azalıyordu zaten.
Öyle mi? Rakamlar ne diyor?
Düşünün, bin dokuz yüz altmışta yaklaşık otuz bin Fransız askeri varken bu sayı Soğuk Savaş'ın sonu olan bin dokuz yüz doksanda on bine inmiş, iki bin on dörtte Barkhane operasyonu başlamadan hemen önce ise altı bin altı yüz civarındaydı.
Yani sayı zaten azalıyormuş.
Evet, niceliksel bir azalma vardı ama buna rağmen Fransa diğer eski sömürge güçlerinden hep farklı bir konumda oldu. Kaynakta çok çarpıcı bir bilgi var. Fransa, Cezayir Savaşı'nın bittiği bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana Afrika'da elliden fazla askeri operasyon gerçekleştirmiş.
elli mi? <clears throat> İnanılmaz bir rakam.
Evet, muazzam bir rakam bu. İngiltere veya Portekiz gibi diğer eski sömürgeci güçlerle kıyaslandığında çok yüksek.
Bu da Fransa'nın Afrika'yı uzun süre kendi arka bahçesi olarak görme eğilimini gösteriyor aslında.
Bu istisnai durumu ve bugünkü tepkilerin kökenini anlamak için sanırım biraz daha geriye gitmemiz gerekiyor. O sömürgecilik dönemine ve sonrasındaki hani şu meşhur Françafrique denen döneme.
Kesinlikle, mecburen oraya bakmalıyız. Her şey on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başlıyor aslında. Özellikle bin sekiz yüz seksen beşteki Berlin Konferansı Afrika'nın kaderini belirleyen dönüm noktalarından biri.
Evet, o konferans.
Avrupalı güçler, yüzyıllardır köle ticaretiyle zayıflatılmış olan bu zengin kıtayı adeta bir pasta gibi kendi aralarında paylaştılar. Fransa, bu paylaşımda aslan payını alanlardan biri oldu. Özellikle Batı ve Orta Afrika'da Fas'tan Kongo'ya, Senegal'den Çad'a kadar uzanan devasa toprakları kontrolü altına aldı.
Nasıl sağlandı bu kontrol?
Bu kontrol ya silah zoruyla ya da yerel liderlerle yapılan ve genelde eşitsiz olan anlaşmalarla sağlandı. Birinci Dünya Savaşı başladığında Fransa, Afrika'da Fas'tan Madagaskar'a uzanan kesintisiz bir sömürge imparatorluğuna sahipti. Temel mantık basitti aslında. Bu toprakların zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, insan gücünü tamamen anavatan Fransa'nın ekonomik ve siyasi çıkarları için sömürmek.
Yani klasik sömürgecilik mantığı.
Aynen. Bu imparatorluk aynı zamanda Fransa'ya küresel bir güç statüsü de sağlıyordu tabii.
Ama tarih hiçbir zaman tek yönde akmıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası, özellikle de savaş sırasında Afrikalı askerlerin de Fransa saflarında savaşmasıyla birlikte bağımsızlık rüzgarları esmeye başladı. Bu süreç nasıl işledi peki?
Savaş sonrası dönemde milliyetçilik akımları ve bağımsızlık talepleri hızla güç kazandı. İlk kopuş bin dokuz yüz elli sekizde Gine'den geldi. Ahmet Sekou Touré liderliğindeki Gine, General de Gaulle'ün eski sömürge imparatorluğunu dönüştürmek için önerdiği Fransız topluluğu projesine referandumda hayır dedi.
Bu büyük bir adımdı herhalde.
Hem de nasıl? Sahra altı Afrika'daki ilk bağımsız Fransız sömürgesi oldu Gine. Bu, Paris için büyük bir şoktu tabii. Ardından bin dokuz yüz altmış yılı Afrika yılı olarak tarihe geçti. Gine'nin ardından tam on dört Fransızca konuşan ülke daha peş peşe bağımsızlığını ilan etti. Senegal, Fildişi Sahili, Kamerun, Gabon, Çad, liste uzayıp gidiyor.
Kağıt üzerinde bağımsızlık kazanıldı ama kaynak metin bunun tam bir kopuş anlamına gelmediğini söylüyor. Aksine Françafrique adı verilen yeni bir bağımlılık ilişkisinin başladığını belirtiyor. Nedir bu Françafrique tam olarak? Biraz açar mısın?
Françafrique kelime anlamıyla Fransa, Afrika demek ama pratikte çok daha karmaşık bir sistemi ifade ediyor. Bu bağımsızlık sonrası dönemde Fransa'nın eski sömürgeleri üzerindeki siyasi, ekonomik, askeri ve kültürel etkisini e, gayri resmi yollarla sürdürme politikasıydı aslında.
Gayri resmi yollarla.
Evet, Bu sistemin mimarlarından biri, hatta belki de en önemlisi, De Gaulle'ün efsanevi Afrika danışmanı Jacques Foccart olarak kabul edilir. Foccart, perde arkasında kurduğu karmaşık ağlarla Fransa'nın çıkarlarını korumayı hedefliyordu.
Peki neydi bu çıkarlar? Ana motivasyon neydi?
En başta güvenlik, özellikle Soğuk Savaş döneminde komünizmin yayılmasını engellemek ve tabii ki ekonomik çıkarlar. Uranyum, petrol, kakao, kahve gibi stratejik ham maddelere ayrıcalıklı erişim ve Fransız şirketleri için korunaklı pazarlar yaratmak.
Peki bu etki nasıl sürdürüldü? Hangi mekanizmalar kullanıldı? Bayağı kapsamlı bir sistem olmalı.
Çok çeşitli mekanizmalar devredeydi, evet. Siyasi olarak Fransa kendisine sadık dost liderleri destekledi. Hatta iktidara gelmelerine veya iktidarda kalmalarına yardım etti. İşte Fil Dişi sahilinde Houphouët-Boigny, Senegal'de Senghor, Gabon'da Omar Bongo, Kamerun'da Paul Biya gibi liderler onlarca yıl Fransa'nın güçlü desteğiyle yönetimde kaldılar. Bu liderler de karşılığında Fransa'nın çıkarlarını gözettiler tabii.
Karşılıklı bir ilişki yani.
Bir nevi. Ekonomik olarak Fransız şirketlerine yatırım ve ticaret konusunda büyük ayrıcalıklar tanındı. Örneğin Gabon ve Kongo Cumhuriyeti'nden petrol, Nijer'den ise Fransa'nın nükleer santralleri için hayati önem taşıyan uranyum akışı güvence altına alındı. Belki de en tartışmalı mekanizma C F A frangıydı.
Evet, C F A frangı çok tartışılıyor hala.
Kesinlikle. Bu para birimi Fransız hazinesine bağlıydı ve üye ülkelerin para politikaları üzerinde Paris'e ciddi bir kontrol imkanı veriyordu. Kültürel ve bilimsel alanda Fransızca eğitim sistemi desteklendi, kalkınma görevlileri adı altında uzmanlar gönderildi ve binlerce Afrikalı öğrencinin Fransa'da eğitim görmesi teşvik edildi. Bu da bir tür yumuşak güç oluşturuyordu.
Anladım. Bir de askeri boyut var tabii.
Evet. Ve son olarak belki de en görünür olanı askeri boyuttu. Fransa birçok ülkeyle savunma anlaşmaları imzaladı. Bu anlaşmalar sadece dış tehditlere karşı değil, aynı zamanda içerideki muhalefeti bastırmak için de kullanıldı maalesef. Kaynakta verilen Kamerun örneği çok çarpıcı mesela.
Nedir o örnek?
Fransa, bin dokuz yüz yetmiş bire kadar süren kanlı bir iç savaşta bağımsızlık yanlısı muhalif bir harekete karşı hükümet güçlerine doğrudan askeri destek vermiş. Yani iç işlerine müdahale boyutunda bir destekten bahsediyoruz.
Çok ciddi bir iddia bu. Bir de işin soğuk savaş boyutu var tabii. Fransa kendini adeta Batı bloğunun Afrika'daki jandarması gibi görüyordu, değil mi?
Kesinlikle, tam olarak öyleydi. Sovyetler Birliği veya Çin gibi komünist blok ülkeleriyle yakınlaşan Afrikalı liderler Fransa'nın gazabına uğruyordu adeta.
Örneğin, sosyalist politikalar izleyen Mali'deki Modibo Keita veya Benin'deki Mathieu Kérékou yönetimleriyle ilişkiler kesildi. Hatta bu liderlere karşı darbe girişimlerini desteklediği iddiaları bile var.
Vay canına!
Yani Fransafrik sistemi hem Fransa'nın kendi çıkarlarını koruyor hem de Soğuk Savaş mücadelesinde Batı'ya hizmet ediyordu diyebiliriz.
Peki bu sistemde ilk çatlaklar ne zaman görünmeye başladı? Değişimin ilk işaretleri nelerdi?
İlk ciddi işaretlerden biri Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte geldi aslında. bin dokuz yüz doksan yılında Fransa'nın La Baule kasabasında düzenlenen Fransa-Afrika Zirvesi'nde dönemin Cumhurbaşkanı François Mitterrand tarihi bir konuşma yaptı.
Ne dedi Mitterrand?
Fransız yardımlarının artık ülkelerdeki demokratikleşme çabalarıyla ilişkilendirileceğini söyledi. Bu hani otoriter rejimlere verilen o örtülü desteğin sona ereceği ve yeni bir dönemin başlayacağı beklentisi yarattı. Senin de az önce dediğin gibi kağıt üzerinde iyi bir adımdı.
Ama gerçekte pek öyle olmadı diyorsun. O meşhur laf vardır ya, vaatler başka, gerçekler başka diye.
Maalesef öyle oldu. Kısa süre sonra yaşananlar bu vaadin ne kadar e, sığ olduğunu gösterdi. Özellikle bin dokuz yüz doksan dörtteki Ruanda soykırımı, bu olay Fransa'nın Afrika politikasının en karanlık sayfalarından biri oldu ve itibarına çok ama çok büyük zarar verdi.
Ruanda'da Fransa'nın rolü hala çok tartışılıyor.
Hem de nasıl? Fransa hükümetinin soykırımı gerçekleştiren Hutu rejimini ve devlet başkanı Habyarimana'yı yıllarca askeri ve siyasi olarak desteklemiş olması, soykırım sırasındaki ve sonrasındaki rolü büyük tartışmalara ve suçlamalara yol açtı. Bu olay Fransa'nın Afrika'daki ahlaki üstünlük iddiasını ciddi şekilde sarstı.
Bu büyük bir kırılma noktası olmuş o zaman.
Kesinlikle. yirmi birinci yüzyıla girildiğinde ise yeni dinamikler ortaya çıktı. Bir yanda Afrika, dünyanın en genç nüfusuna sahip kıtası olarak yeni bir neslin yetiştiği yerdi. Bu nesil sömürgecilik sonrası dönemin hayal kırıklıklarını ve öfkesini taşıyordu. Diğer yanda Fransa'da da iktidara gelen yeni nesil siyasetçiler vardı. Aynı zamanda Afrika'da eski sömürge gücüne alternatifler arayan daha iddialı yeni bir tür Afrika milliyetçiliği yükselişe geçiyordu. İşte bu ortam yeni oyuncuların sahneye çıkması için çok elverişliydi.
Evet, işte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü boşluğu doldurmaya hevesli yeni aktörler vardı, değil mi? Özellikle Rusya ve Çin. Anlat bakalım, nasıl girdiler devreye?
Aynen öyle. Rusya, özellikle son on yılda Fransa'nın Afrika'daki geleneksel etki alanlarına çok doğrudan ve e, agresif bir şekilde meydan okumaya başladı.
Putin yönetimindeki Rusya, kendisini Batı karşıtı bir alternatif olarak sunarak ve Fransız neokolonyalizmi söylemini ustaca kullanarak Fransa'ya karşı biriken öfkeyi ve protestoları körükledi.
Yani kamuoyunu etkilemeye çalıştılar.
Çok etkili bir şekilde hem de. Bu stratejinin en önemli aracı ise Wagner grubu gibi özel askeri şirketler oldu. Bu gruplar özellikle Sahel bölgesinde cihatçı terörün yayılmasından ve siyasi istikrarsızlıktan beslenerek Mali, Burkina Faso, Orta Afrika Cumhuriyeti ve son olarak Nijer gibi ülkelerde Fransa'nın yerini aldı.
Ne vaat ettiler peki bu ülkelere?
Ordularına eğitim, rejimlere güvenlik sağlama vaadiyle geldiler ama beraberinde insan hakları ihlalleri iddialarını ve kaynak sömürüsü suçlamalarını da getirdiler tabii. Bu da işin karanlık yüzü.
Mali örneği bu Rus stratejisinin adeta bir ders kitabı vakası gibi duruyor. Başlangıçta Fransa'dan yardım istenmişti, sonra işler nasıl bu noktaya geldi? Orayı biraz daha açalım mı?
Evet, Mali çok ama çok öğretici bir örnek. Hatırlayalım, iki bin on üçte Bamako hükümeti cihatçı tehdit karşısında çaresiz kalınca Fransa'dan yardım istedi.
Evet, başta konuşmuştuk.
Fransa, Barkhane operasyonunu başlattı ve başlangıçta başarılı da oldu, cihatçıları püskürttü. Ancak zamanla operasyon batağa saplandı. Fransız askerleri yıllarca orada kalmasına rağmen saldırılar durmadı, aksine yayıldı. Bu durum operasyonun halk nezdindeki meşruiyetini aşındırdı haliyle.
Halkın tepkisi arttı yani.
Kesinlikle. Tam bu sırada Rusya devreye girdi. Özellikle sosyal medya platformları üzerinden yoğun bir dezenformasyon kampanyası başlatıldı. Fransız askerlerinin kaynakları çalmak için orada olduğu, sivil katliamları yaptığı gibi asılsız iddialar yayıldı ve Fransa'ya karşı büyük bir nefret dalgası oluşturuldu.
Dezenformasyon çok etkili bir silah oldu.
Maalesef bu atmosferde ülkede arka arkaya askeri darbeler yaşandı ve genç subaylar yönetimi ele geçirdi. Paris bu cuntaları tanımadığını açıklayıp askerlerini çekeceğini duyurunca yeni askeri yönetim hiç tereddüt etmedi, yüzünü Moskova'ya döndü.
Ve Rusya'dan yardım istediler.
Evet, Rus Wagner milislerinden yardım istediler ve Fransa ile onlarca yıldır yürürlükte olan savunma anlaşmasını tek taraflı olarak feshettiler. Sonuç, iki bin yirmi ikide son Fransız askeri Mali'yi terk etti ve bu Fransa'nın Sahra Altı Afrika'dan daha geniş çaplı geri çekilişinin başlangıcı oldu diyebiliriz.
Peki ya Çin, onların stratejisi farklı mıydı?
Evet, Rusya daha çok askeri ve siyasi boşluğu doldurmaya odaklanırken ekonomik alanda ise Çin tartışmasız bir şekilde baskın güç haline geldi. Çin aslında uzun yıllardır Afrika'da yatırım yapıyordu ama son on beş yirmi yılda inanılmaz bir ivme kazandı. Kaynak metin, Çin'in artık Afrika kıtasının açık ara en önemli ticaret ortağı olduğunu belirtiyor.
Açık ara mı?
Evet, Fransa ve diğer Avrupa ülkeleri toplamda bile Çin'in gerisinde kalıyor. Çinli devlet ve özel şirketleri kıtanın dört bir yanında devasa altyapı projelerine imza atıyor. Yeni limanlar, demiryolları, petrol ve gaz boru hatları, otoyollar, hidroelektrik santralleri, modern stadyumlar, büyük alışveriş merkezleri, say say bitmez.
Muazzam yatırımlar bunlar. Nasıl finanse ediliyor peki?
Bu projeler genellikle Çin bankaları tarafından sağlanan ve bazen geri ödemesi zor koşullar içeren kredilerle finanse ediliyor. Bu da borç tuzağı diplomasisi eleştirilerini beraberinde getiriyor tabii. Pekin ayrıca Çin devlet medyası ve sayıları giderek artan Konfüçyüs Enstitüleri aracılığıyla kültürel ve eğitim alanındaki etkisini de artırıyor. Yani çok yönlü bir strateji izliyorlar.
Yani manzara şu, askeri ve siyasi alanda Rusya, ekonomik alanda ise Çin, Fransa'nın bıraktığı boşluğu dolduruyor ya da en azından Fransa'yı geriletiyor. Peki başka oyuncular da var mı bu sahnede?
Evet, kaynak metin isim vermese de Türkiye gibi, Körfez ülkeleri gibi, Hindistan gibi başka ülkelerin de Afrika ile ekonomik ve siyasi ilişkilerini hızla geliştirdiğini, yatırımlarını arttırdığını belirtiyor. Yani senin için çıkarılacak önemli bir sonuç şu: Afrika ülkeleri için partner seçenekleri çeşitlenmiş durumda.
Bu Afrika ülkeleri için iyi bir şey aslında, değil mi? Pazarlık güçleri artıyor.
Kesinlikle. Fransa artık birçok ülke için masadaki seçeneklerden sadece biri. Eskisi gibi vazgeçilmez veya tek önemli partner değil. Bu da Afrika ülkelerine daha fazla pazarlık gücü ve manevra alanı sağlıyor, evet.
Peki Fransa bu yeni ve zorlu rekabet ortamına nasıl ayak uydurmaya çalışıyor? Tamamen pes etmiş değillerdir herhalde. Bir adaptasyon çabası var mı?
Elbette değiller. Fransa da bu değişime adapte olmaya çalışıyor. Kaynak metnine göre bazı strateji değişiklikleri gözlemleniyor. Örneğin ticari ve yatırım odağını geleneksel olarak ilişkilerin yoğun olduğu Frankofon yani Fransızca konuşan eski sömürgelerden kıtanın yükselen ekonomik güçlerine doğru kaydırmaya çalışıyorlar.
Mesela hangi ülkelere?
İngilizce konuşan Nijerya, Güney Afrika veya Portekizce konuşan Angola gibi daha büyük ve dinamik pazarlara daha fazla ilgi gösteriyorlar. Artık sadece eski sömürgelere odaklanmıyorlar.
Anladım. Ham madde tedarikinde de benzer bir çeşitlendirme var sanırım, değil mi? Özellikle uranyum gibi kritik konularda.
Evet, bu da çok önemli bir nokta. Eskiden Fransa, petrol ihtiyacının önemli bir kısmını Gabon ve Kongo Cumhuriyeti gibi eski sömürgelerinden karşılarken, şimdi Angola ve Nijerya gibi ülkelerden daha fazla petrol ithal ediyor.
En kritik örneklerden biri de uranyum tabii. Nijer'deki darbe sonrası oradan uranyum tedariki durunca Fransa ne yaptı? Nükleer santralleri için hayati olan bu kaynağı Kazakistan gibi Orta Asya ülkeleri, Avustralya ve yakında Namibya'dan sağlamaya yöneldi.
Yani stratejik bağımlılıkları azaltmaya çalışıyorlar.
Aynen öyle. Hatta bazı büyük Fransız şirketleri de Afrika'daki pozisyonlarını gözden geçiriyor. Örneğin uzun yıllar Afrika'da liman işletmeciliği ve lojistikte dev bir oyuncu olan Bolloré grubu.
Evet, bilinen bir grup.
Hı hı. Özellikle Togo'daki yolsuzluk iddiaları sonrası Afrika'daki bu faaliyetlerinin önemli bir kısmını satması da bu değişimin bir parçası olarak okunabilir belki de.
Bu adaptasyon çabaları var ama siyasi nüfuzun azaldığına dair somut örnekler de görüyoruz, değil mi? O fil dişi sahili örneği mesela, kaynakta bahsedilen.
Evet, o örnek oldukça manidar. Fil Dişi Sahili uzun yıllar Fransa'nın en yakın müttefiklerinden biri oldu. Ancak kaynakta belirtildiği üzere Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un iki bin on birden beri iktidarda olan ve artık seksenlerini geçmiş olan devlet başkanı Alassane Ouattara'yı hı hı, anayasal tartışmalara rağmen e, dördüncü bir dönem için aday olmaktan vazgeçirme çabaları sonuçsuz kalmış.
Evet.
Ouattara'nın dördüncü kez aday olma niyetini sürdürmesi, e, Paris'in eskisi gibi Afrikalı liderler üzerinde doğrudan belirleyici bir siyasi etkiye sahip olamadığını gösteren önemli bir işaret bence.
Yani artık dediğim dedik dönemi bitti Fransa için.
Büyük ölçüde öyle görünüyor. Dolayısıyla tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Fransa'nın Afrika'daki etkisinin azalmasının temelinde yatan iki ana dinamiği senin için şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, sömürgecilik geçmişinden miras kalan ve Françafrique dönemi uygulamalarıyla pekişen derin bir hoşnutsuzluk, biriken bir öfke ve gerçek bağımsızlık arayışı.
Hı hı.
İkincisi ise bu hoşnutsuzluğu kendi lehlerine kullanan ve Afrika ülkelerine ekonomik ve siyasi olarak farklı alternatifler sunan Rusya ve Çin gibi yeni, iddialı ve güçlü rakiplerin küresel sahnede yükselişi. Bu ikisi birleşince bugünkü tablo ortaya çıktı.
Ancak tüm bu geri çekilme ve rekabete rağmen Fransa ile Afrika arasında hala özel bağlarda varlığını sürdürüyor anladığım kadarıyla. Tamamen kopmuş değil ilişki.
Evet, bu da işin başka bir boyutu, doğru. Örneğin hala on dört Batı ve Orta Afrika ülkesinde kullanılan C F A frangı meselesi var. Bu para birimi bazıları tarafından ekonomik istikrar ve enflasyon kontrolü sağladığı için savunulurken, birçok Afrikalı tarafından sömürgeciliğin bir kalıntısı ve ekonomik bağımsızlığın önünde bir engel olarak görülüyor. Üzerinde yoğun tartışmaların sürdüğü bir konu bu.
Evet, sürekli gündemde.
Ayrıca her ne kadar İngilizce ve diğer dillerin etkisi artsa da Fransızcanın hala birçok ülkede resmi dil veya eğitim ve ticaret dili olması kültürel bağların sürmesini sağlıyor.
Bir de tabii Fransa'da yaşayan geniş bir Afrikalı diaspora nüfusu var. Bunlar da önemli bağlar.
Yani ilişki tamamen kopmuş değil ama ciddi şekilde dönüşüyor ve Fransa için oldukça zorlu bir döneme işaret ediyor anlaşılan.
Kesinlikle. Fransa için önümüzdeki en büyük meydan okuma şu, sömürge geçmişinin o ağır yükünden ve Françafrique'in paternalist yani babacan tavrılı yaklaşımından kurtularak Afrika ülkeleriyle gerçekten eşit, karşılıklı saygıya ve ortak çıkarlara dayalı yeni bir ilişki modeli kurabilmek. Bu sadece Fransa'nın değil, aynı zamanda Afrika'nın da geleceği ve kıtanın küresel sistemdeki yeri açısından kritik bir dönemeç olacak.
Evet, oldukça karmaşık bir tablo gerçekten. Fransa'nın Afrika'daki bu sancılı geri çekilişi, kıtanın kendi içindeki dinamikleri ve tabii küresel güç mücadelesinin yansımaları, elimizdeki Arte belgesel metni bu büyük resmin önemli hatlarını görmemizi sağladı diye düşünüyorum.
Kesinlikle. O zaman son olarak sana ve bizi dinleyenlere üzerinde biraz daha kafa yoracakları bir soru bırakalım belki de.
Olur, harika olur.
Afrika'daki bu değişen güç dengeleri, yani Fransa'nın etkisinin azalması ve Rusya, Çin gibi yeni aktörlerin yükselişi sadece Afrika kıtasının geleceğine değil, aynı zamanda Avrupa'nın ve dolayısıyla bizim bu devasal ve dinamik kıtayla olan ilişkimizi önümüzdeki on yıllarda nasıl yeniden şekillendirecek? Bu dönüşümün siyasi, ekonomik ve hatta kültürel sonuçları neler olabilir acaba?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer, önemli bir soru. Eğer bu konuyu daha da derinleştirmek istersen, kaynak metinde ilginç bir okuma önerisi de vardı. Onu da hatırlatalım. Ünlü Fransız gazeteci Albert Londres'in bin dokuz yüz yirmilerde sömürge Afrika'sındaki acımasız koşulları gözler önüne seren Afrika Zincirler İçinde, Almanca başlığıyla Afrika in Ketten adlı klasikleşmiş röportaj kitabı. O dönemin koşullarını anlamak belki bugünkü tepkileri anlamlandırmaya da yardımcı olabilir.
Çok iyi bir hatırlatma. O dönemi bilmek önemli.
Bu kapsamlı ve gerçekten aydınlatıcı sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya bambaşka bir konu ve kaynakla tekrar buluşmak üzere, şimdilik hoşça kal.